Yani şu anda çok komik de bu evi buradan kaldıracağız Allah'ın izniyle.
Antalya'da bir vatandaş evini karadan yürüterek taşındı.
Yaklaşık yedi yıl önce evimizi yukarı zirveye yaptık. Burayı babamdan almıştım. Ben babam tapulu diye şey yaptı, bize söyledi. O zamanlar şimdiki gibi tapu sorgulama sistemi falan da yoktu. Ee, biz de yaptık evimiz nasıl olsa tapulu diye. Daha sonra bir baktık iki yıl önce ee, şey yok. Bulunduğumuz yerde tapu yok. İşte ormancılar da haklı olarak gelip e, zabıt tuttular. İşte yargılandık falan, bir buçuk yıl ceza verdiler bizi. Onlar da tabii görevini yapıyor. Dediler, süre verdiler. Gazipaşa Orman İşletme Müdürlüğü'nden de bir süre aldık. Sağ olsunlar. Onlar da bize bir anlayışla karşılar, bir süre verdiler. Evimizi oradan yaklaşık bir yüz metre getirdik. İşte bir otuz metre daha var. Buraya getireceğiz inşallah. Nakil sırasında bayağı bir sıkıntı çektik. Altına elektrik direklerini koyduk. Elektrik direklerini kırdı böyle. İnanılmaz ağır yani. Yaklaşık otuz ton var. Elektrik direklerini dahi patır patır kırdı. İşte demir getirdik. Altına ray sistemi döşedik. Rayları eğdi. İpleri koparıyor. Yaklaşık üç günde yaklaşık bir yüz metre getirir. Günde on metre falan. Ama yani buraya kadar geldi. Bizim için imkansız diye bir şey yok. Sadece zaman alır. Bizim dedelerimiz zaten karadan gemi yürütmüş biliyorsunuz. Hani biz de yüz elli metre evimizi yürütürüz yani. Biz de onların torunlarıyız. Caner de kuzenim zaten. Ee, el ele verdiğimiz zaman biz bunu aslında ben Alanya'da paraşüt işi yapıyorum. Evi de uçurmayı planlamıştım ama başka yere indiririz diye <laughs> uçurmadık.
Radyo yedi.